2, 3.
Tavan döşemesine başlıyoruz.
Tamam.
Söyledim, söyledim.
Aferin sana. Tavana kaplayacağımız tahtanın adı lambri.
Evet, Gambi'ye başlıyoruz.
Söyle bakalım.
Gambi düşüyoruz tavana.
Aferin.
Yap, yap, yap.
<laughs> Ama sen karşısındasın.
Yok ya, sen yap.
Tavan kaplamamızın artık sonuna geldik. Yaptığımız işlemin sonunda da üzerine koruyucu vernikle kaplayacağız. Verniğimiz Polisa'nın meşe rengi. Şu şekilde bir bezle sürülüyor. Koruyucu özelliği yüksek olan bir vernik. Şimdi tüm tavanın boyama işlemini gerçekleştireceğiz. Toplamda 2 kat, belki de daha koyusunu elde etmek için 3 kat da yapabiliriz. Haydi başlayalım. Tavanımızdaki son durum, ikinci kat verniğini de attık. Artık sanırım tavanla ilgili yapılabilecek her şeyi tamamladık. Henüz ıslak, kurumasını bekliyoruz. Eğer rengi açık gelirse birkaç kat daha atarak koyultma şansımız var. Bu verniğin güzel yanı o. Hem uygulanması kolay hem de renk seçeneğiniz normalden biraz daha fazla ya da ton seçeneğiniz biraz daha fazla. Çok yansıma yaptığı için renk belli olmuyor ama şöyle yaparsak.